Haşlanmış yumurtayı soyduğunuzda alt kısmında bir girinti olduğunu fark edersiniz. Bunun sebebi yumurtanın akı ve kabuğunun arasındaki doğal hava boşluğudur. Isıtıldığı zaman hava genleşir ve kabuktaki gözeneklerden dışarı çıkar. Fakat yumurta bu süreçten önce şekil almaya başlar. Eğer alt kısmında küçük bir delik açarsanız hava dışarı çıkabilir ve yumurtanız çok daha oval bir şekle sahip olur. Ayrıca kabuğun soyulmasına da yardımcı olur. Salatalıkların %96'sı sudur. Karpuzlardaysa bu oran sadece %92'dir. Sezar salatası aslında sadece İtalyan değil, yarı Meksikalı bir lezzettir. İtalyan şef Cesar Cardini, Meksika restoranında bir davet vermekteydi fakat yemekleri tükenmeye başladı. O da misafirlerini memnun etmek adına mutfakta olan malzemeleri kullanmaya başladı. Böylece günümüzde çok sevilen o enfes salata ortaya çıktı. Ahududu, kiraz, kayısı, erik, armut, elma, ayva, şeftali, çilek ve böğürtlen gibi bitkilerin hepsi gül familyasındandır. Havuçlar her zaman turuncu değildi. Eskiden çok daha farklı renklere sahiplerdi. Bu renk genellikle mordu. Yıllar boyunca devam eden çapraz tozlaşma bugünkü turuncu rengi ortaya çıkardı. Eğer yeterince ararsanız günümüzde bile farklı renkteki havuçları bulabilirsiniz. Safranın gramı altından daha pahalıdır. Bu kadar pahalı olmasının nedeni ise yılda sadece 1-2 hafta boyunca açan çiçeklerden elle toplanmasıdır. Bazı insanlar yemek yapmaktan korkabilir. Bu korkuya verilen isimse mageirokofobi. Üstelik epey de yaygın. Neden korkuyorlar acaba? Dengelerini kaybedip tencerenin üstüne düşmekten mi? Elmaların %25'i havadır. Bu nedenle suya batıramazsınız. Gerçi aynı şeyi patates kızartmasında denemenizi tavsiye etmiyoruz. Çikolata yapmak için kullanılan kakao ağaçları küçük sineklerle doludur. Bu minik böcekler bitkilerin en küçük çiçeklerinin içinde arıların bile ulaşamayacağı noktalarda bulunabilirler. Yapay vanilyaların birçoğunun içerisinde kunduz yağı bulunur. Bu yağ bir kunduzun arka tarafında bulunan bezelerden elde edilir. Üstelik çok güzel kokar ama bu durum akıllara bir soru işaretini getiriyor. Kunduz yağını ilk olarak kim buldu ve bu nereden aklına geldi? <laughs> Neyse, en iyisi unutalım gitsin. Beyaz çikolata aslında çikolata değildir. Bu aslında şeker, süt, vanilya, lesitin ve kakao yağının bir karışımıdır. Sarı, turuncu ve kırmızı biberler aynı bitkinin farklı aşamalarıdır. Buna rağmen hepsi farklı bir tada sahiptir. Örneğin yeşil biber olarak bildiklerimiz aslında olgunlaşmamış, yani ham biberlerdir. Pound kekini bilir misiniz? Buradaki pound kelimesi bir İngiliz ölçü birimi olan ve yarım kilograma karşılık gelen ağırlığı ifade etmektedir. Bunun sebebi ise kekin orijinal tarifindeki tereyağı, yumurta, şeker ve unun miktarıdır. Her birinden birer pound, yani yarım kilo kullanılır. Banyodaki aynanın buğulanmasını önlemek istiyorsanız bir salatalığı kesip aynanın üzerinde gezdirin. Üstelik banyonuz çok da hoş kokar.
ABD Sağlık Bakanlığı'ndaki yetkililer çikolata, kahve, makarna, hatta meyve ve sebzeler gibi günlük tüketim ürünlerinin içinde küçük böcek uzuvları olmasına göz yumuyor. Fazla proteine kim hayır der ki? Öyle bir sebze var ki onu normal halinin dışında donmuş, konserve, işlenmiş ya da pişirilmiş şekilde bulmanız imkansızdır. Acaba hangisi? Cevap veriyoruz. Marul. Fıstık ezmesi karbon açısından zengindir. Bu nedenle teorik olarak elmasa dönüşebilir. Tek ihtiyacınız olan şey fıstık ezmesinin içinden oksijeni çıkartıp onu inanılmaz derecede yüksek bir basınca maruz bırakmaktır. Aa, o da ne? Bir elmas mı yoksa? Boeing uçaklarındaki Wi-Fi sinyalini patates kullanarak test etti. İnsanların yerine geçmesi için koltukların üzerine çuvallarla patates koyuldu. Sahip oldukları yüksek su miktarı ve temel kimyasal yapıları sayesinde insan bedenine benzer şekilde sinyalleri iletip emebildiler. Affedersiniz ama koridora çıkmam lazım. Maya özütünden yapılan Vegemite ve Marmite isimli yiyecekler aslında fıçıların dibinde kalanlardır. Bu kahverengi macunumsu ve yapışkan ürün tuzlu bir tada sahiptir ve kızarmış ekmekle iyi gider. Baharatlı bir şeyler yediğinizde ağzınızda oluşan yanma hissi fiziksel değil, zihinsel bir tepkidir. Acı biberlerde kapsaisin adlı bir kimyasal bulunmaktadır. Sinir uçlarımızı körleştirerek bir şey olmasa bile oluyormuş gibi gelmesine yol açar. Avokadolar aslında sebze değil, bir meyve ve yemişinden ibarettir. Ağaçta olgunlaşmadıkları için marketlerde genellikle ham hallerine rastlarsınız. İstiridyeler günümüzdeki gibi lüks gıdalar değildi. 19. yüzyılın başlarında işçi sınıfı tarafından atıştırmalık olarak tüketiliyordu ve turtalar için iç malzeme olarak kullanılıyordu. İstiridye turtası. ABD'de her yıl ortalama olarak 318 milyon kilogram fıstık ezmesi tüketiliyor. Bu kişi başına yaklaşık 1 kilogram tüketildiğini gösteriyor. Balı doğru koşullarda saklarsanız asla bozulmayacaktır. Enzimleri ve antibakteriyel özellikleri sayesinde zararlı şeylerin oluşumunu önler. Otlar ve baharatların arasındaki farkı biliyor musunuz? Otlar bir bitkinin taze yapraklarıdır. Baharatsa bir bitkinin kökü, tohumu ya da dalı gibi kurutulmuş kısımlarıdır. Kerevizi yerken içerdiğinden daha fazla kalori yakarsınız. Yediğiniz wasabilerin çoğu aslında renk ve aroma eklenmiş yaban turpudur. Gerçek wasabinin yapımı hem çok zor hem de epey pahalıdır. Aldığınız meyvelerin çıkartmaları aslında yenebilirler. Yani yanlışlıkla yediyseniz korkmanıza gerek yok. Limondaki şeker miktarı çilekten daha fazladır. Bir salatalığın kabuğundaki mumlu kaplama kurşun kalemle yazılmış yazıyı silebilir. Bu bilgiyi sadece acil durumlarda kullanın. Günün en önemli öğünü kahvaltı değildir. Bu 1944 yılında General Foods tarafından daha fazla mısır gevreği satmak için geliştirilmiş bir pazarlama stratejisinden ibarettir. Bal kurabiyeleri Çin'e değil Amerika'ya aittir. Bu kurabiyeler 1918 civarında Los Angeles'ta ortaya çıkmıştır. İşte karşınızda çok tuhaf bir korku daha.
Arakibutirofobi. Bu damağınıza fıstık ezmesi yapışmasından korkmaktır. Kajular aslında kabuklu bir yemiş değildir. Onlar kaju meyvesinin uç kısmından sarkan tohumlarıdır. Her meyvenin sadece bir tane tohumu olur. Kaju meyvesi sarı, turuncu ve kırmızı tonlarında olabilir. Sahip olduğu ekşi tatlı lezzeti nedeniyle pek fazla kişi tarafından tercih edilmese de C vitamini yönünden hayli zengindir. Raventler günde 2,5 santimetreye kadar uzayabilir. Bu süreç o kadar hızlıdır ki büyüdükçe dalların birbirine sürtünmelerini ve çatırdamalarını bile duyabilirsiniz. Günümüzdeki astronotlar uzaya çıkarken yanlarında bir şey götüremiyor. Fakat Amerika'nın ilk insanlı uzay görevlerinden birinin komutanı John Young yanında gizlice bir sığır etli sandviç götürdü. Fakat bu onun başını biraz derde soktu. Hatta bu konuda kongrede soruşturma başlatıldı. Gizemli spam kelimesi aslında spiced ham yani baharatlı jambon kelimesinin kısaltmasıdır. Bu ürün 1937 yılında ucuz bir et alternatifi olarak ortaya çıkmıştır. Bir adet elma yemek size bir fincan kahveden daha fazla enerji verir. İçinde bulunan yüksek karbonhidrat, lif, vitamin ve mineraller elmayı harika bir atıştırmalık yapar. Sarımsağın kokusu o kadar güçlüdür ki ayağınıza sürmeniz durumunda bedeniniz tarafından emilerek ağzınızda tadını hissetmenize yol açabilir. Sarımsağın kokusunun sebebi ise içindeki alisin adlı kimyasaldır. Her köşe başında karnabahara rastlayabilirsiniz. Peki beyaz haricinde renkleri olduğunu biliyor muydunuz? Bu bitkinin mor, turuncu hatta yeşil çeşitlerini bulabilirsiniz. Rengi ne kadar canlıysa içindeki antioksidanlar da o kadar fazladır. Yumurtaların taze olup olmadığını anlamak için bir bardak soğuk suyun içine koyun. Eğer taze ise dibe çökecek, bayatlamışsa yüzeye çıkacaktır. Toniklerin içinde kimyasal bir madde olan kinin vardır. Bu madde sayesinde doğru şartlar sağlandığında parlayabilirler. Turunçgillerin kokusu daha fazla tetikte olmanızı sağlar. Çalışırken turunçgillerden bir meyve yerseniz, hatta kabuğunu bile yanınızda bırakırsanız bu tüm gün boyunca modunuzu yükseltebilir. İncirlerin tozlaşmasını sağlayanlar bal arıları değil, eşek arılarıdır. Dişi eşek arısı yumurtalarını erkek bir incirin içine yerleştirir. Ne yazık ki bazen bu incirlere yapışıp kalabilirler. Yani gelecek sefer bir ısırık almadan önce dikkatlice kontrol edin. Margarita pizzanın içinde İtalyan bayrağının tüm renkleri vardır. Fesleğenle yeşil, domatesle kırmızı ve mozzarella ile beyaz renk verilmiştir. Ayrıca adını Kraliçe Margarita'nın Napoli'ye olan ziyaretinin ardından almıştır. Mantarların hücre duvarları içinde bulunan özel polimer kaplama sayesinde onları yakacak kadar pişirmeniz neredeyse imkansızdır. Çilekler aslında meyve sayılmazlar. Fakat muzlar meyvedir. Çileklerin dışındaki küçük siyah noktaların tohum olduğunu biliyor muydunuz? Dünyanın en çok çalınan gıdası peynirdir. Dünyada üretilen tüm peynirin yaklaşık %4'ü çalınır. Hatta peynirler için bir kara borsa bile kurulmuştur.